Hanımlar beyler, Simge Sağın geliyor.
Aa böyle bir oturdum. Aa hiçbir yerde böyle oturmamıştım. Çok keyifli, bir daha gelmek istiyorum.
Bir tur daha yapalım çünkü içine sinmedi Simge Hanım'ın. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Siz Simge'nin manyağı mısınız siz?
Ben ben kızları e, özel ayarlamadım. Vallahi ben de onları çok sevdim ama.
Aynen. Ya Simge...
Daha bak yüzlerini bile şu an karanlıkta ama ben de sizi çok seviyorum. Benim bütün konserlerime de gelir misiniz rica etsem? Başımın üstünde yani. Ne güzel ekip yapmışsın ya, hep bağırıyorlar.
Simge ben... Ya evet. Ben şimdi bundan endişelendim.
Aa, benim ekibe de söylüyorum. Benim ekip de iz, izliyor olacaklar programı.
Yani şimdi ben, şimdi sen özel ayarlamadım dedin ya, ben bunları özel ayarladım ama kendime.
Böyle bağırsınlar onlar da. <laughs> Bana niye?
Bunlar Simge'ye niye bağırıyorlar?
Hangi şarkı?
Hangi şarkı çocuklar?
İstek yapın bana bugün İsmail. Ben bazen söylenecek. Sen bazen.
Ben bazen diyen arkadaşımızın e, bugün son günü. Ki <laughs> kendisine çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bizimleydin Gizem. Hoşça kal.
Sevgiler Gizem <laughs> falan deyip böyle değil mi?
Nasılsın?
Çok iyiyim. Biz çok mu yakınız? Böyle bir koronadan dolayı çok şey oluyorum.
Oğlum, ben negatifim.
Ha, ben de negatifim. Ben normalde çok pozitifimdir ama uzun zamandır negatifim yani.
Covid konusunda.
Evet.
Arkadaşlar bu şakaya gülemezsiniz.
Bu kötüydü ama. Ama bu, bu gerçekten saf sevgi o zaman buna güldüklerine göre.
Gerçekten berbat bir şey bu ama. Evet. Gerçekten yani gözlerine perde inmiş. Yemin ediyorum yani evlilik vaadiyle kandırılmış genç kızlar gibisiniz şu an. Kafamı toplarım.
Hepsinin Instagram'larını toplayacağım gitmeden. Sana yemin ediyorum.
Aynen.
Gelmişken hazır müşteri toplayayım.
Değil mi? Bunları alalım. Ya çocuklar gelmiyorsun.
Bunu güzel bağırıyor bunlar.
Niye gelmiyorsunuz konsere? <laughs> Arıyordu.
Çocuklar Adana'dayım neredesiniz falan diye ben arıyormuşum öyle değil mi?
Adana Adana dedim. Çocuklar New York dedi demin içeride. <laughs> Adana'yı boş ver. New York artık. Hadi hep beraber.
Ay, hep beraber.
Nasıl gidiyor?
Vallahi seni gördüm şu an çok iyi gidiyor yani. Geçen hafta sorsan daha az iyi gidiyor derdim ama şu an çok iyi gidiyor.
Ya çok tatlısın. Ay ne tatlısın ya. Çok teşekkür ederim. Ben de seninle yan yana.
Çok iyiyim genel olarak ama yani sor.
Evet iyi görünüyorsun. Gayet e, işler yolundaymış gibi yaşamaya da.
Makyajlar, saçlar yaptırdık. İbrahim Selim'e hazırlandık tabii.
<laughs> Yok efendim biz e, makyajsız saçsız da iyi göründüğünü düşünüyoruz. E, siz bilirsiniz.
Fena değil. Kızlar! Hey! Tribünle gelmiş gibi.
İnanılmaz. Sizin ağzınıza tüküreceğim.
Ben daha sert bir şey bekliyordum senden ama bu olmadı diyormuşum.
Yok şimdi şey olmasın diye.
Evet.
<laughs> Sen Arnavutmuşsun. Damarlarında Arnavut e, kanı varmış.
Arnavut damarım da gözüküyordur zaten. Hem kanı hem damarı olarak böyle.
O Arnavut damarı mıymış?
Evet, bu gülünce çıkıyor.
Evet. Ee, tutun, inşallah tutmaz.
Bir de tutunca çıkıyor.
Ee, bizim editörlerimizin de arasında var.
Evet, çok az.
Bir de biz, biz değil ben Dua Lipa manyağıyım. Yani o da Arnavut kökenliymiş.
Ben de seviyorum. Evet, gururlanıyoruz işte evde oturup.
Aynen. <laughs> Bizim oraların kızı değil.
O Amerikalı, <laughs> yani ben de oradanım ama neden o yani, neden ben değil falan diye.
Ya işte coğrafya kaderdir dediğimiz ondan galiba.
Kaderdir dedikleri. Evet, yok çok beğeniyoruz.
Peki Arnavut inadı var mıdır sende?
Yani var. Yalan söylemeyeyim, var. Arada tutuyor böyle bir.
Ne, ne oluyor mesela?
İnadım inat ne oluyor? Bir şeye takıyorum mesela. O olana kadar bırakmıyorum değil mi, artık peşini bırakmaya başladım ama eskiden daha inatçıydım.
Olana kadar bırakmıyor musun istediğini?
Şimdi biraz daha az inatçı ama tuttu mu tutuyor. Damar falan çıkıyor böyle buradan. V oluyor bir anda.
Ya onu biliyorum ya.
Evet.
Ben bende de bazen çok şey olunca, gerginleşince bir damar çıkıyor şurada bir yerde de. Burası Arnavut değil herhalde.
Herkesin bir damarı. O.
Şimdi Arnavut bura.
<laughs> Arnavut bölgesi burası.
Bura ne? Karadeniz falan herhalde.
Karadeniz olabilir.
Çünkü ben Karadenizliyim. Orası Karadeniz damarım, çıkartmayın çocuklar. Arnavut e, damarının bir de bir el e, lezzeti gibi bir durumu var.
Var, var, var.
Sende var mı? Vallahi mı? İyi yemek yapar mısın?
Var vallahi ya. Var. İyi yemek yaparım, lezzetli yemek yaparım. Ev yemeklerini iyi yaparım çünkü bizim sülale. Yani yemek yemekten çok yedirmek, yapmak, zorla tokum dersin mesela.
Değil mi?
Hayır yiyeceksin, oradan getirin ona bilmem ne. Ve akşama kadar hiç ağızları durmuyor ve hepsi şeker hastası ya da tansiyon hastası.
Evet. Aa.
Sadece yemekten yani. Ben babaannemi yemek yemekten kaybettim mesela yani.
<laughs> Allah rahmet eylesin.
Böyle bir sebep. Ya evet, böyle bir şey oldu.
Peki sen, bi, biz yakın yaşlardayız.
Çok yemek meraklısı.
Sen hatırlar mısın? Benim de rahmetli babaannemin şeyi vardı, şekeri vardı. Tuzsuz ekmek diye bir şey vardı. Hatırlar mısın onu sen?
Papara gibi bir şey mi acaba?
No no yok, bayağı fırından alınan tuzsuz ekmek, yuvarlak.
Yok. Bayağı tuzlu ekmek. Hı hı.
Tuzsuz ekmek. Yani benim rahmetli babaannem arkadaşlar e, şekerim var ben sadece tuzsuz ekmek yiyebiliyorum diye bir tam ekmeği yiyordu ya.
Oo. <laughs> O, evet bizde de var.
<laughs> Tuzsuz sonuçta diye.
Tabii. Babam da mesela Allah rahmet eylesin, işte onunla kaybettik yemekten diyormuşum ben.
Allah rahmet eylesin. <laughs> Ama yani.
Tövbe estağfurullah. Ama yalan değil, doğru yani. E, şekeri vardı, tansiyonu vardı. Gidiyordu kepek ekmeği alıyordu, onun hepsini yiyordu.
Hepsini değil mi?
Buzumunuzu bir zararı yok yavrucuğum deyip böyle.
<laughs> Kepek ama be falan.
Hani ekmeği böyle olduğu gibi salatanın suyuna bandırıp hop atıyordu ağzına ama öyle bir yiyordu yani.
Salatanın suyu deyince yine benim tükürük bezlerim çalışmaya başladı.
Evet. Hmm, o olur.
Aynen. Peki şimdi e, senin bu özellikle son son dönemde diyebilirim değil mi? Son kaç? O, yaklaşık on yılımızda varsın sen değil mi?
Hı hı, varımdır.
E, varımdır, <laughs> emin diyebilirsin.
Son <laughs> on yılı çok iyi hatırlayamadım ama bir sekiz yıldır daha iyi varım galiba. Hatta, hatta beş yıldır daha da iyi. Son iki yıldır çok daha iyi diye ben.
E,
<laughs>
<laughs> Son iki yıldır varsın mı diyeyim, ne diyeyim ben bu kıza?
On... Sen istediğini de. Ben on beş senedir varım da bilinirliliğim aslında daha çok altı yedi yıl, sekiz yıl aralığı gibi, on yıl diyelim.
Tamam yani evet. Ben yani ben de işte bayağıdır artık on yıl bayağıdır bir şey ya. Yani tarih değişiyor artık on yılda.
Ya tabii çok uzun bir süre. Evet.
Seni bildiğimiz süre boyunca da hep böyle bir e, zirvede denilebilecek şarkılar çıkartıyorsun. Yani belli ki bundan sonra böyle gidecek işte.
Ha, teşekkür ederim.
Yeni single'ın da çıktı. O da kapı pencere kırıyor belli ki. E, bunun peki bir mesela eskiden şeyin sohbeti yapılırdı ya. Formülü var abi.
Bir şey yani.
Senin için öyle bir şeyi var mı? Bir formülü? Şöyle yapıyorum ben ve tutuyor falan gibi.
Benim için formülü yok. Ee, ben burayı dinliyorum. Burası bana bütün şeyi, ya ben kalbinin sesini hani şu hiç yani sevmiyorum şu lafı söylemeyi.
Hmm. Ne? Hangisi?
Kalbinin ekmeğini yemiş <laughs> derler yani. Çok klişe geliyor, nefret ediyorum ama yani çok doğru bir laf.
Hı
Kalbimin ekmeğini yiyorum yani. Burayı dinliyorum. Bir de ben zaten garantili gidiyorum yani. Ersoy Üner'den bir şarkı alıyorum ve patlıyor zaten. Yani hiç kötü şarkı yapmıyor.
hı. Mantıklı.
E, Sezen Aksu'dan alıyorum keza.
Evet.
İşin şakası da yani. Sadece hissettiğim, e, sesime yakışacağına inandığım, bende iyi duracağına artık e, yani stüdyoya girip şarkıyı söyledikten sonra elbise gibi aslında üzerine bir karar verip ya da tamamen artık yüzde yüz böyle o içgüdüyle hissedip ondan sonra yola çıkıyorum ve çok az yanıldığım şarkılarım oldu.
Hmm.
Mesela bu e, arkadaşlarım bilirler, bir anda arkadaşlarım oldu yalnız farkında.
Aynen senin arkadaşların kesin.
Benim kızlar bilirler kesin.
Evet.
E, kamera tutmadı mesela, yani kamera diye bir şarkım var, ne söyleniyordu ne anlaşılıyordu.
Ha.
Zor bir şarkıydı. Benim de böyle bir inmelerim çıkmalarım oldu minik minik ama hepsinin tadı güzel, ayrı güzel yani.
Hmm.
Ama iyi şarkı yapmak çok güzel bir şey yani.
Evet ama
Hep üstüne bir şey koyabilmek ve dinleyicide o beklentiyi yaratmak ve duy- duyurmayınca da onu çok moralinin bozulması <laughs> anlamına da geliyor tabii ama sıkıntı yok, ona da alıştık yani.
evet. <laughs> Kamera niye tutmadı diye. Biliyor musunuz kamerayı? Nereden evet?
Seviyor musunuz? Allah aşkına dürüst cevap verin. Ne olur hiç şey yok. Ben mesela sevmiyorum. Ses gelmedi.
Cevap gel.
Teşekkürler arkadaşlar.
Aynen gerçekten oldukça dürüsttünüz.
<laughs> Evet, kız, işte ben bu kızları New York'a kadar götürürüm yani.
Ağzınıza sağlık. Aynen.
Bununla bilet alınır yani.
İnşallah götürürsün.
Ben alırım bilet.
İnşallah götürürsün. Ben çünkü kapı dışarı çıkarmayacağım onu.
Kız.
Belli ki. Ama şey yani bu kalbinin sesini dinlemenin üstüne bir de tabii bu şarkıları güzel söyleyebiliyor olma var ya, hani bence onun üstünden geçmeyelim yani, bir de onu iyi söyleyebildiğin için bunlar tutuyor.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Sadece hem iyi şarkı buluyorsun, iyi hissettiriyor sana, hem de biz dinlerken iyi hissediyoruz. Yani mesela belki bir iki isim daha vardır son dönemde senin şarkıların gibi hissettiren.
Hı hı.
Bu çok eskiden doksanlarda şey vardı. Senin için de öyle miydi bilmiyorum. Tekrar tekrar şarkı dinlerdik biz. Yani aynı şarkıyı koyar otuz kere dinlerdik ya.
O kaset bozulurdu, kalemle sarardık falan böyle ve hiç bıkmadan dinlerdik.
Evet ya yani evet.
Şimdi günümüzde öyle bir şey yok, hemen sıkılıyoruz gibi geliyor biraz da.
Gibi işte çoğunlukla öyle çünkü çok fazla üretim var. Bu bir yandan iyi bir şey, bir yandan tartışılır tabii ama yani hani seni de çok goy goyluyormuşum gibi duyulmasın diye bunu söylüyorum.
Hı hı, hı hı. Estağfurullah.
Şimdi başka isim de gelmiyor aklıma ama senin şarkıların mesela öyle tekrar tekrar dinliyoruz ve şey olmuyor yani.
Hı hı.
Aa bitti, Simge bitti, şimdi kim var falan gibi bir şey olmuyor. Hani sonra dinliyoruz ne otuz kere bugün dinliyoruz, iki gün sonra otuz kere daha dinliyoruz falan.
Ve sürekli oluyor bu. Ve hani işte birkaç şarkın zaten hep öyle. Senin için de öyle mi? Yani.
Benim için de öyle. Yani Yankı'dan sonra aslında bu tam hayatımda oturmuş bir şey oldu.
Hı hı.
Yankı'da da e, besteye ilk ben başlamıştım. Ersay Üner, Ozan Bayraşa, Sezen Aksu, Deniz Erten. Yani beş kişilik, hani böyle bir danaya beş kişi girersin ya, biz şarkıya öyle daldık.
Hı hı.
Beş kişi olunca üzerine çok çalıştık. Üzerine ben çok fazla yani revize edildi şarkı.
Hı hı.
Beste olarak e, belki değil ama söz olarak e, revize edildi. Ve devamında da ben şarkı stüdyoya girdiğimde en inanabileceğim haline gelmişti şarkı. Ve Sezen Aksu'nun karşısında söylemiştim. Hadi gel de söyleme yani, hissetme hadi kolaysa kızlar falan diye ben onlardan yine yardım istiyor falan. O bakımdan e, onun böyle bir başka bir şeyi var. Yani beş tane ruh var içinde, hepsinin bir güzelliği, bir katkısı var falan. Aranjmanı çok iyi, ellerine sağlık yani aranjesi yap, yap, yani yapılan kişi tarafından inanılmaz yapıldı. Hala, ben hala radyoda duyuyorum. Bu benim çok e, gururlandırıyor.
Evet.
Ben aslında albümümü ve şarkılarımı yaparken o az önce bahsettiğin iki yılda hazırlanan doksanlar e, döneminde bir albüm iki yıl boyunca hazırlanırdı.
Hı hı.
Biz evde beklerdik. İşte Fatih Erkoç albüm yapsın, Levent Yüksel, Sezen Aksu diye böyle albüm çıktığında müzik marketlere koşardık ve albümü alıp yaz, yazın uzun yol tatil dinlenir, Tarkan'ın albümleri öyle kış. Ne varsa dinlerdik ve bıkma, bıkmazdık. İki sene, üç sene, beş sene.
Evet.
Yankı'da onları baz alarak yaptığımız bir şarkıydı. Yine içinde Sezen Aksu'nun parmağının bulunduğu, çok değerli müzisyenlerin olduğu kolektif bir çalışmaydı. Sevmek Yüzünden de aynı şekilde, e, aynı ekiple yapıldı.
Hı hı.
Bir tek Deniz Erten yok. Yine Ersoy Üner var, yine Ozan Bayraşa var, ben varım. Bu sefer aranjör koltuğunda Genco Arı var.
Hı hı.
Böyle tatlı tatlı takılıyoruz. Ya işte bir şarkıyı tek başıma bitiremiyorum.
Ellerine sağlık.
Buradan onu anla yani. <laughs> Başlıyorum, yardım ediyorlar ama yardım edilince de efsane bir şeyler çıkıyor galiba.
Ama olsun, başlamak bitirmenin yarısıdır.
Evet.
Baban caz gitaristiymiş.
Evet.
Ee, şey oldu mu peki hiç etkilendiğin bir şey oldu mu? Baba, babanın müzisyen olması?
Etkilendim. Ya çok küçük yaşta bizim evde, bizim evde bir kere herkes enstrüman çalıyor.
Evet.
Benim ablam piyano dersleri aldı. Erkek kardeşim gitar çalıyor.
Falan.
Annem, Allah uzun ömürler versin, her şeyi çalıyor. Yani önüne ne enstrüman koyarsanız onun iyi bir kulağı var ve böyle bir yetenek, bir şey, dede ressamdı falan, böyle bir yetenek, bir şey bir şey vardı.
Ya. Aa. Hı.
Ama ben kendimi bildim bileli, yani babam hep evde gitar çaldı. Ve biz ablamla ikimiz hep şarkı söyledik. Daha Umut yoktu piyasada. Ve biz yani Umut da çıkınca piyasaya o büyüdü ve gitar çalmaya başladı. Çift gitar ve iki şarkıcı oldu evde. Ve ben büyümeye başlayınca çok uzağa gidemedim.
Hoppa.
Ve önce böyle işte küçük küçük caz parçaları çalıştırıyordu. Sonra babam bana gitar çalmayı öğretmedi.
Ve ben ona kıl oldum. Rahmetli babam. Beni duyuyorsan şu an YouTube'da.
Allah rahmet eylesin.
Ah canım çıktı orada.
Ah.
Şişkon benim.
<laughs>
Ee, dedi ki git dedi öğren dedi yani ben dedi sana öğretemem dedi. Ben de açtım televizyonu. O zamanlar böyle haldır huldur Haluk Levent şeyleri müzik kanalları çoktu.
Evet.
Gitarlar çalınıyor. Bakıyorum nereye basmış evde gitar var onu taklit ediyorum. Ve ilk bestemi yaptım. Geçtim karşısına böyle dedim ki baba ben beste yaptım dedim. Çal bakayım dedi. Çaldım böyle. Ee, onu da albümdeki en son şarkı yaptım. on dördüncü şarkı. Ee, Gülümseyişinle Uyandım. İlk albümümdü ve ilk yaptığım besteyi en sona koydum. Orada da var bu arada eğer dinlemek isteyenler varsa. Şarkıya da bir tık attırayım diye burada uğraşıyorum.
<laughs> Ama süper hikayeyle gir, kesin dinlenecek.
Çaktırma diyormuşum. <laughs> İlk bestem ve e, böyle bir şey bir beste yani.
Başta ben dinleyeceğim.
Çok böyle insanlara naif ve iyi hissettiren bir beste. Babam da çok şaşırdı ve sonra artık yapacaksan bu işi konservatuara git yavrum dedi.
Oy.
Konservatuarda şey yaptık işte başladık. Ama sonra devam edemedik.
Falanlar oldu.
Albümler falanlar anlatırız onları da.
Anlatırız. Bir şey hikayesi var. Baban kardeşin olunca artan masraflar yüzünden müziği bırakıp daha... E, sen de onca mıymış o?
Aslında ben doğunca. Evet ben doğduğumda Umut'la gelene kadar zaten müziği çoktan bırakmıştı.
Ha.
Ben doğduğumda gece hayatı çok zor. Ee, annem evde yalnız kalıyor diye. Böyle ablam da var, ben de varım. Ve bu gece işleri tabii üç dört yerde çalıyorlar. Ee, ve hatta babam sahneye yani Fatih Erkoç'la da fotoğrafları var. Instagram'da altlarda vardır.
Hı hı.
Ee, koymuştum çünkü. Ve çok geç geldiği için aile hayatı olmaz diye biraz böyle bu işleri bırakıyor ama ben doğduktan sonra hep şarkı söylüyorum. İçten içe bu şarkıcı olacak falan diyordu bana ve oldum yani. Çok e, istemedi açıkçası yani. Çok yorucu bir işti.
Ya.
Evet yani yapama eğitimini al dedi.
Hı.
Konservatuvara girince tamamen arkamda durdu diyebilirim.
Müthiş.
Yani okumamı çok istiyordu. İnşallah mezun da olacağız bakalım.
İnşallah.
İnşallah hocalarıma.
<laughs> Buradan selamlar.
<laughs> Cengiz Hoca ve özellikle Emel Hoca'ya.
<laughs>
<laughs>